Geçtiğimiz günlerde Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nden alınan dut fidanları bugün Alanya Alacami'de üreticiyle buluşturuldu.
Bu bölgede çiftçi arkadaşlarımız yoğunlukta ipek böcekçiliği yapmakta. Biz de Büyükşehir Belediye'miz adına çiftçilerimize destek amaçlı Antalya'nın en uzak, en ücra mahallesine yalnız bırakmadık çiftçilerimizi ve ipek böcekçiliği için olmazsa olmaz olan dut fidanlarını belediyemiz adına çiftçilerimize ulaştırdık. Yapmış olduğumuz bu çalışma Eskişehir Büyükşehir Belediyesi, Antalya Büyükşehir Belediyesi ve Koza Birliği'nin beraber bir ortak çalışması.
Bunların içlerinden uğraşıyordum. Emekli oldum Koza'dan.
Gençliğimizde tutardık, kalabalıktık. Şimdi tutamayız gayrı. Yalnız kaldık, tutamayız.
Burada şu anda her evde hemen hemen e, ipek böcekçiliği yaygın halde devam etmektedir. Geçimimiz şu anda hemen hemen ipek böcekçiliğinden. Dut fidanlarını şu anda vatandaşlarımıza dağıtıyoruz. E, Buraya gelen vatandaşlarımız aldılar ve verdiğimiz dilekçelerin neticesinde e, sizler de buraya gelerek bizlerin sorunlarını dinlediğiniz sizlere teşekkür ediyorum.
Antalya için çalışıyoruz.